Isparta'nın kaderi galiba bu. Senirkent'ten sonra şimdi de Sütçüler. Çünkü Sütçüler de Senirkent gibi bir dağın yamacına kurulmuş şirin bir ilçe. İlçe merkezinde can kaybı yok. Ancak ilçenin özellikle dere ağzında bulunan yollarında büyük tahribat var. Sel sonucu ilçenin su ve kanalizasyon şebekesi büyük ölçüde zarar görmüş durumda. İlçenin su ihtiyacı arazözlerle karşılanıyor.
O şimşek, yani o fırtına, dünyanın sonu geldi artık. Hani büyük bir Allah bize ne bileyim afat verdi.
İlçeye gelmekte olan otobüsün sele kapılması sonucu Salih Altınbaş, Özlem Umay, Emre Sarpdağ ile Mustafa ve Aysel Özkan kayboldu. Boğazköy mevkiinde sele kapılan otobüste bulunan 12 kişi ise şans eseri kurtuldu. Yaklaşık 300 metre sürüklenen otobüs bir ağaca çarpıp durunca otobüste bulunanlar ağaca tırmanarak köylülerin yardımıyla kurtarıldı. Kaybolan kişilerin aranmasına devam ediliyor. Şu ana kadar bir ceset bulundu. Bulunan kişinin kimliği ise henüz tespit edilemedi.
Bak birader, bir noktada karlarda hala duruyor işte ya.